Bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kim ihsan üzere Allah'a kulluk ederse, Rabbi onu mükafatlandıracaktır. Onlar asla korkmayacak ve üzülmeyeceklerdir. Bir hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah her şeyin en güzel şekilde yapılmasını emretmiştir. Mümini mümin yapan özelliklerden biri de ihsan bilincidir. İhsanın özü, kaliteli bir imana sahip olmaktır. Cenab-ı Hakk'ın kainatı yoktan var ettiğine ve yönettiğine iman etmek, kullarına karşı cömert olduğuna gönülden inanmaktır. Rabbimizi herkesten ve her şeyden daha çok sevmektir. Rehber olarak Kur'an'ı, örnek olarak sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı, ölçü olarak İslam'ın hayat veren ilkelerini samimiyetle kabul etmektir. İhsanın başı, ibadette ihlası kuşanmaktır. Yalnızca Allah'a ibadet etmek ve sadece O'ndan yardım dilemektir. İhsan, aynı zamanda güzel ahlaka sahip olmaktır. Doğruluk ve dürüstlükten ayrılmamak, Rabbimizin yarattığı her varlığa iyilikte bulunmaktır. İhsan, müminin mesleğini en güzel şekilde yapması, işini hakkıyla yerine getirmesi, görevine sadakatle bağlı kalmasıdır. Peygamber Efendimiz hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. İhsan, Allah'ı görür gibi kulluk etmendir. Sen onu görmesen de o seni görmektedir. Hadisi şerifte de ifade edildiği gibi ihsan, yalnızca Allah'a kul olmak, her an Allah'ı görüyormuş gibi yaşamaktır. İhsan bilinciyle yaşayan mümin, namazını kendine miraç kılar. Zekatıyla kazancını manevi kirlerden arındırır, malını bereketlendirir, kardeşliğini pekiştirir. Orucuyla kendisini kötülüklerden korur, bedenini ve ruhunu şifaya kavuşturur. İhsan bilincini kuşanan mümin nezaket sahibidir, kimseyi incitmez. Güvenilirdir, emanete ihanet etmez, kul haklarını ihlal etmez. Takva sahibidir, yalan ve iftiraya, gıybet ve dedikoduya, kin ve hasede hayatında yer vermez. Rabbinizin mağfiretine, genişliği göklerle yer arası kadar olan ve takva sahipleri için hazırlanmış bulunan cennete koşun, emri ilahisine uyarak Ramazan ayının rahmet ve bereket ikliminden yararlanalım. Kulluğun zirvesi olan ihsan bilinciyle dünyamızı güzelleştirip, ahiretimizi inşa edelim. Cumamız mübarek olsun.